TEKSAS, Kafes, bir yaz gecesi. Boston kenar mahallelerinde eski bir kulübede. Bravo, öldür onu. Etrafa saçacak çok paran olmalı. Bir yerliye nasıl bahis oynarsın? Kazanacağını mı düşünüyorsun? Bunun üzerine bahse girebilirsin. Umarım hayatta kalır. Büyük hata kırmızı surat. Bu sonun olacak. Korkunç. Nasıl bildiniz? Basit. Herkül yenilmez. Bir hafta sonra Boston limanında. İşte adamımız bu. Sol yandaki. Belli ki çok güçlü. Ama başaracak yetenekte mi? Denemek için adamlarımı göndereceğim. Hemen yap, merak ediyorum. Merak etmeyin, işimiz bittiğinde annesi bile onu tanıyamayacak. Büyük ukala sen misin? Ayı gibi güçlü olduğunu ama kuş beyinli olduğunu duyduk. Bana öyle geliyor ki bela arıyorsun. Ama kavga istemiyorum. Beni rahat bırakın. Bazı şeyler kelimelerle anlatılamıyor sanırım. Böyle daha açık mı? Oo, aha! Ne oldu? Cesaretin tükendi mi? Bu konuda ne düşünüyorsun? Kaçın! Hiçbir yere gidemezsin. Büyük bileğe vuran cezasız kalamaz. Olağanüstü, büyük bir kuvvet, büyük bir yetenek. Sen de kimsin? Payını mı istiyorsun? Biz bir anlaşma istiyoruz. Bizimle birlikte kaldığımız hana gelir misin? Üzgünüm ama gelemem. Yapacak çok işim var. Bugün itibariyle çalışmayı bırakabilirsin. Teklifimi kabul ederseniz bu sizindir. Tamam. Hiç şüphem yoktu. Nereye gidebiliriz? Silahşörlere. Oradakiler birayı sulandırmıyorlar ve oldukça yakın.
Yağış var. Bu daha iyi. En azından pelerinim beni meraklı gözlerden korur. Dikkatli olun. Merak etmeyin kaptan. İyi şanslar. Bana anlattıklarına göre han bu yolda olmalı. İşte burası. Olduğuna eminim. Bana sarı kelebek şarabı sunacağınızı söylediler. Maalesef bitti. Size kırmızı kelebek verebilirim. Bir mesaj var mı? Burada tutmak tehlikeli olurdu koloniyi. Ayrıca dostların Rodi ve Profesör Optimus'la onunla birlikte sizinle dışarıda buluşup yanlarına götüreceğim. Acele etme. Sakince yemeğini bitirebilirsin. Tamam. Teklifimizi kabul ediyor musun? Elbette. Bir yıl dövüşüp limanda 30 yıllık çalışmam kadar kazanacağım. Beni endişelendiren tek şey karakterin. Bazı konularda sert davranmalısın. Merak etme, kısa sürede değişebilirim. Hey! Ne yaptığına bak, seni aptal! Affedersin, sana yenisini göndereceğim. Hancı, buraya bir içki daha getir. Dikkat! Hey, sana ne oluyor? Bunu sen istedin dostum. Hey, sağın çok güçlü, iyi vuruştu. İnanılmaz güçlü, onu istiyorum. Yakalamalısın. Beni öldürür. Hizmetimde kalmak istiyorsan bir yolunu bul. Nasıl olduğu önemli değil. Denerim. Beni bekle dostum. Patrona haber vereyim. Çabuk ol. Hemen dönerim. Ah! Siz ne yaptınız? Endişelenme. Bir şey görmedin. Anladın mı? Al şunu. Zararını karşılar ve çeneni kapalı tut. Ne bekliyorsun Willy? Adamı al ve gidelim. Bileki götürdüler. Ne yapacağım? Kafamı vurmadan koloniye gideyim. O ne yapılacağını bilir. Burada ne arıyorsun? Bilek nerede? Girmeme izin ver. Başı dertte mi? İngilizlere mi yakalandı? İngilizler değildi. Hepsini anlatacağım. Bileki arkadaşları kısa sürede olanları öğrendi. Yani bir tekerlekli sandalyeli adam ve diğer ikisi onu kaçırdı. Ama neden? Kim bilir, belki de kırmızı urbalara teslim edeceklerdir.
Gerçek şu ki onların kim olduğunu bilmiyoruz. Mutlaka öğrenmeliyiz. Kirli Pete şehirde her olan biteni bilir. Sadece ufak bir ödül vermeliyiz. Bu sorun değil. Onu bulmalıyız. Rodi, profesör, beni burada bekleyin. Biraz sonra. Sakallı, iri olan adamı tanıyorum. Tekerlekli sandalyede olan adı Mortimer. Çok konuşan, onun sağ kolu ismi Alan. Anlat. Mortimer kafes dövüşlerine meraklı zengin bir dolandırıcıdır. Kafes mi? O nedir? Basit bir oyun. İki dövüşçü kafese girer ve biri pes edene kadar veya ölene kadar dövüşürler. Çok fazla para var ve büyük bahisler oynanır. Sadece katılmak için bile büyük miktarda para ayırmak gerekir. Bu yüzden bileke ihtiyaçları var. Peki Mortimer'i nerede bulabilirim? Evet, bunu öğrenebiliriz. Ertesi sabah. Geyin boynuzu, başım çatlıyor. Güzel, güzel, sonunda oyarabildin. Nereye gidiyoruz? Sir Mortimer'in malikanesine. Tekerlekli sandalyedeki adam, onu gördün. Kaçmayı aklından geçirme. Hepimiz iyi nişancıyız. Mortimer benden ne istiyor? Biraz daha sabret. Zamanı geldiğinde öğreneceksin. Görünüşe göre bu adamın durumu çok iyi. Onu bahçeye götürün. Burası senin evin olacak. Bekle, patron birazdan gelecek. Bilek bizlerden biri gibi görünüyor. Bahtsız. Sanmıyorum. Bildiğim kadarıyla onunla ilgili hikayeler yalan. Bilek bir korkak. Hey, beni duydun mu? Aptallara pek dikkat etmem. Sana aptalı göstereceğim. İnanılmaz. Onu tek yumrukta yere serdi. En kolayı bu Mortimer. Büyük Bilek'ten bahsediyoruz. Başına büyük ödül var. İlgilenmiyorum çünkü onunla 3 kat daha fazla para kazanacağım. Ama biri onu öldürürse cesedini İngiliz'e teslim edebilirsin. Bilek'in burada olduğunu kimse bilmemeli. Merak etmeyin. Bay Mortimer, yerli öldü. Bunu bekliyorduk. Kimden bahsediyor? Ateşli Ok, dövüşçülerimden biriydi. Şimdiye kadar tarafsız kalan kara ayakların reisi mi? Bildin. Bundan sonra bir reisleri olmayacak. Yapman gerekeni biliyorsun. Cesedi mi? Öyle. Yok et, artık gerekli değil. Nereye gidiyorsun? Çıngıraklı yılanın yanına. O sırada bir hapishanede.
Kalk, patrona gidiyoruz. Ne istiyor? Bilmem, belki mutlu yıllar dileyecektir. İşte mahkum lordum. Harika, çok iyi. Her ihtimale karşı kalayım mı? Gerekli değil. Zaten sonuç değişmez. Ben bu riske girmezdim. Benden ne istiyorsun? İki at. Biri sana, biri bana. Silah ve yiyecek. Az sonra. İstedikleriniz hazır lordum. Biriniz hareket ederse yeni bir patron aramanız gerekir. Endişelenmeyin lordum. Biri size zarar verirse onu öldürürüz. Burayı unutmayacağım. Beni izlemeye kalkmayın, yoksa patronunuz ölür. Ayrılma zamanı geldi. Tamam. Sakın anlaşmayı unutayım deme. Hırsız olabilirim ama yalancı değilim. Ertesi sabah. Kunduz kayalıklarına doğru gidelim mi? Nasıl istersen. Bazen yön değiştirmek iyidir. Huzurlu değilim ve ateşli oka ne olduğunu bilmeden de olamayacağım. Biliyorum, kalbin onun için atıyor ve hep öyle olacak. Bekle, sanırım bir ses duydum. İnip bakalım, atlar burada kalsın. Ama bu ateşli ok. Durun, burası çok uygun. Ölmüş. Dur, şu anda hiçbir şey yapamayız. Ama yemin ederim Bilek ve avcıları ateşli okun ölümü için büyük bir bedel ödeyecekler. Onun intikamını almalıyız. Kampa dönünce bir plan yapalım. Ateşli ok öldü. Tüm savaşçıları toplayın. Gittiler. O paçavraları çıkartabilirsiniz. Bunlarla çok rahatsız hissettim. Üniformalarımız çok daha iyi. Maskeli balo işe yaradı mı sizce? Kesinlikle. Yerliler öfkeden kuduracak. Şeflerini çok severlerdi. Bilek yanlarında olmadan avcıların onlara karşı hiç şansları yok. Bilek yok mu? Niye? Yoksa öldü mü?
Numara bu doğru olamaz. Hiç adil değil. Onu öldürme onuru benim olmalı. Başkaları geliyor. Burası Boston'dan kalabalık. Bir fikrim var. Bu ikisi bana hizmet edecek. Doğru yolda olduğumuza emin misin? Elbette bir avcı asla yoldan ayrılmaz. Bu aptallar Bilek'e ne olduğunu biliyor olmalılar. Bir avcı olduğunu mu söylüyorsun? Selam iyi insanlar. Birbirimizi tanımıyoruz ama yalnız yemekten nefret ederim. Bana arkadaşlık edeceğinizi düşündüm. Yiyeceğin var mı? Yok. Bizde de yok. Bir an için midemi doldurmayı ummuştum. Bu sorun değil. Önemli olan bir arada olmaktır. Şimdi gökten bir şey düşeceğini umalım. Deve filan. Haha, neyse ki sadece ördek. Kızmam gerekir ama bu yaratığa bakmak bile neşemi yerine getirdi. Sonra, az sonra. Bir arkadaşımızı arıyoruz. Büyük Bilek sanırım. Sizi görür görmez tanıdım. Rodi ve Profesör Octopus. Yeriniz doldurulamaz. Rodi ve Profesör hızlıca yabancı adama Bilek'e ne olduğunu anlattı. Onu hemen kurtarmalıyız. Nasıl yapmayı düşünüyorsun? Mortimer'in arazisi geçilemez. Birçok silahlı adam var. Ne yapabiliriz? Onun öldürülmesini mi bekleyeceğiz? Tabii ki hayır. Belki bir yolu vardır. O halde konuş. Gereken yardımı yapacağım. Bilek'i ancak arazi dışında veya Boston'a dövüşmeye gittiği zaman kurtarabiliriz. Orada kafes hakkında her şeyi bilen bir arkadaşım var. Daha ne bekliyoruz? Yemeğimizi bitirip Boston'a doğru yola çıkalım. Mortimer'in malikanesinde. Üzerimden kalk. Fil gibi ağırsın. Ve bir jaguar gibi hızlı. Ama beni yendin. Şanslıydım desek daha doğru. Yanlış anlaşılmaları unutalım mı? Elbette, özrünü kabul ediyorum. Özür mü? İnan bana sen olmasaydın ben burada olmazdım. Bana neden bahsettiklerini bile anlamamıştım. Sıradan bir dövüş turnuvası olduğunu sanmıştım. Ama rakiplerin ölümüne dövüşmekten bahsettiklerini duydum. Ben kimseyi öldürmem. Maç günü yaklaşıyor. Biliyorum, rakibimi hayatta kalacak şekilde dövüşerek yeneceğim. Yakında bir delikten bu delikten çıkacağım ama bu deliği ve kafesle ilgili her şeyi kesi yok etmeden önce değil. Kesinlikle yardıma güvenebilirsin. Teşekkürler. O halde hazır ol.
O sırada kara ayakların kampında. Bilek ve avcılar ateşli oku neden öldürdü? Şaşırtıcı. Belki de bizi bölgemizden atmak istiyorlar. Ne istedikleri önemli değil. Şefimizi öldürdüler. Bana inanmıyorsanız ona sorun. Birlikte gördük. Genç kurt doğru konuştu. Bilek ve avcılarını öldürelim. Ateşli okun öcünü alalım. Avcılar silahlı ve tehlikelidir. Biz de silahlıyız. Bizden daha iyi değiller. Ben, genç kurt, bize yardım edecek arkadaşlar buldum. Kampımıza çok yakınlar. Öyle yakınlar ki arkanızı dönerseniz arabasını göreceksiniz. Kalbim seni görmekten çok mutlu. Ben de öyle. Anlaştığımız her şeyi getirdim. Onlarla her düşmanlığı yok edebilirsin. Güzeller ama güvenilir mi? Güvenilir mi kendin gör. Denemekten çekinmeyin. Savaşçılarını topla. Onlar iyi atıcıdır. Cephanemizi tüketmeseydik. Endişelenme genç kurt. Anlaşmamız sürdüğü sürece kabilene temin edeceğim. Silah sesleri. Evet, ateşli okun kampından geliyor. Ama silahları yoktu. Belki satın aldılar ya da birileri onlara saldırıyor. İlgilenmeyelim. Bostar'a gitmeliyiz. Aslında ilgileniyoruz. Bölgede olan biteni bilmeliyiz. Hem bilek için hem davamız için önemli olabilir. Zor insanlar. Dikkatli olmalıyız. Orada neler olduğunu bilmiyoruz. Biz gidip bakarken Rodi burada saklanacak. Bilek'in arkadaşları buraya gelmeye cüret ettiler. Yakalayın. İşte bu olmadı. Kendimi kaynayan tencereye attım. Lanet kırmızı suratlar. Kaç kişisiniz? Kahretsin. Profesör, şimdi başımız büyük belada. Sakin ol dostum. Bu utanç verici durumdan çabucak kurtulacağımızı göreceksin. İşkence direğine bağlayın. Yavaşça ölecekler. Çok zekice. Orada ne yapıyorlar? Daha fazla araştırma yapmalıyım. Yanılıyorsunuz. Şefiniz, avcılar öldürmedi şefinizi. Elbette öldürmedi. Kabilenizin dostluğunu kaybetmek için hiçbir neden yok. Kırmızı urbalılar yaptı. Avcı kıyafetleri giyip size silah taşıyan bu adamlara karşılaştılar. Beyaz adam hayatını kurtarmayı umarak yalan söylüyor. Yapabilirim. Bakalım arabada neler varmış.
Keşke çıngıraklı yılanın sözlerini doğrulayacak bir şey bulabilsem. Aa, bu beklediğimden daha fazlası. Yeterince konuştuk. Düşmanlarımızın acıyı hissetme zamanı. Ben olsam bu kadar acele etmezdim. Arkadaşım doğru söylüyor. Bakın, silahların arasında ne buldum. Şimdi ne yapacağız? Sanırım en iyisi tüymek. Genç kurt şimdi ne düşünüyor? Hiç, hala yalan söylediklerini düşünüyorum. Bu ikisini görsen böyle söylemezdin. Yakalayın. Benden hızlı olsan da Tomahawk'ım seni yakalar. Beni öldürmeyin. Ben bir şey yapmadım. Öyleyse kimin yaptığını biliyorsun. Kafes dövüşlerini organize eden Mortimer suçludur. Biz Yüzbaşı Warner adına çalışıyorduk. Yeni şefimiz olacak genç kurdun yardımıyla kabilenizi ve avcıları bölmeyi planlıyordu. Bir şey söyleyecek misin genç kurt? Hayır ama yapacak bir işim var. Bu tamamen çürümüş. Seni lanet köpek. Bu kadar yeter. Teşekkürler çocuk. Gözlerimin açılmasını sağladın. Sana yardım ettim. Sen de bize yardımcı olabilirsin. Elimden gelirse. Yapabilirsin. Blake Mortimer'in esiri ve yakında o lanet kafeste dövüşmek zorunda kalacak. Bu bir ölüm kafesi. Onu delinin pençelerinden kurtarmama yardım etmelisin. Bu hain ve suç ortağını tutmak için birkaç savaşçı kalsın. Döndüğümüzde akıbetlerine karar veririz. Diğerleri hemen hazırlansın. Arkadaşımıza yardıma gideceğiz. Ertesi sabah. Haydi kalkın. Hey, yavaş ol. Yine ne var? Korkma ama çok yakında korkacaksınız. Sen ve koca Willy Boston'da bir kafese gidiyorsunuz. Beni tekrar görürseniz sevinin. Ne büyük mutluluk. Ne oldu, neyin var? Hiç, sadece yüzündeki o aptal gülümsemeyi silmek istedim. Az sonra Boston yolculuğu başladı. Bir süre için her şey yolundaydı. Sonra, hey bakın biri yaklaşıyor. Endişelenme, sadece bir çocuk. Ne var evlat, yolunu mu kaybettin? Hayır, sadece bir şey sormaya geldim. Sahi mi? O nedir? Arkadaşlarımı hemen o arabadan çıkarmanızı istiyorum. Reddedersek ne olacak? Bize ne ceza vereceksin? <laughs> Buna arkadaşlarım karar verecek. Arkanıza bakın.
Lanet, karıncalar kadar çoklar. Sanırım bu ikisini serbest bırakmamızı istiyorsun. Doğru. Rudy, seni gördüğüme sevindim. Buna şaşırmadım. Bu kafes hiç rahat olmamalı. Değil ama ona geri dönmeliyiz. Boston'a gitmek zorundayız. Ne? Sen delirdin mi? İnsanların eğlence için başkalarını öldürdüğü bu çılgın kavgaları durdurmalıyım ama sen de yardım edeceksin. Ya muhafızlar ihanet ederse ölmeyecek, öyle değil mi? Eğer konuşursan seni toprağın altında bile bulup kırmızı karıncalara yediririm. Elbette. Mortimer'e teslim edip iz bırakmadan toz olacağız. Kesinlikle karıncalara yem olmak istemeyiz. Bana yardım etmek için dövüş alanına fark edilmeden girmeye çalışın. Öyle olacak. Birkaç savaşçım kılık değiştirip girebilir. Birbirimizi tanıyor muyuz? Hayır, sanmıyorum. Tamam, Boston'da görüşürüz. Bir eksikle. Ertesi gün gece yarısında araba Boston'a varır. Tam vaktinde. İyi görünüyorsunuz ve önemli bir gün. Özellikle senin için Black. Bugün kafese gireceksin. İlk gün Büyük Billy'nin dövüşmesini isterdim ama bir rakibin sende ısrar etti. Dinlenip hazırlanın çünkü rakibin Herkül gerçek bir canavardır. Senden önce birçok yetenekli kişiyi cehenneme gönderdi. Endişelenme. Daha güçlüleriyle de savaştım. Bu ikimiz için de iyi olurdu. Kazanırsan ceplerimiz para dolacak. O piç bir konuda haklı. Herkül'ün acımasız olduğunu duydum. Ondan korkmuyorum. Geçmişte de güçlü rakiplerle savaştım. Yine aynısı olacak. O akşam büyük bir kalabalık şehir kıyısındaki devasa bir barakada toplanır. Aralarında Black'in arkadaşları da yer alır. Herkes yerini alınca gösteri başlar. Baylar, az sonra 16 rakibini deviren Herkül'ü izleyeceksiniz. Hiç kimse bu kadar süre yenilmez kalamadı. Ve rakibi yenilmez avcı Büyük Bilek. Unutulmaz bir maç olacak. Ne diyorsun dostum? Seni şaşırttım mı? Evet doğru ama sana bir faydası olmayacak. Bilek iyi dövüşçü ama kafeste değil. Herkül daha yeteneklidir. Umutlanma. Yüzbaşı bile Herkül üzerinde bahse girdi. Biliyorum Bilek'in ölümü ona para ve terfi demek. Gösteri başlasın.
İlk seferinde kaçtın ama bu kez öldüreceğim. Düşündüğümden daha hızlı. Kemiklerini kıracağım. Deli olma, kimse ölmek zorunda değil. Bizi buna mecbur edenlere karşı mücadele etmeliyiz. Korkuyorsun, bu yüzden kelimelerle kendini kurtarmaya çalışıyorsun. Sen gerçekten aptalsın. Senden kurtulmak için kelimelere ihtiyacım yok. İşbirliğine yanaşmıyorsan daha ciddi olacağım. Bir sıkma daha, işin biter. Boğa gibi güçlü olsan da inek gibi aptalsın. Bu çılgınlığı bitirmenin zamanı geldi. Ve şimdi maç bitti diyebilirim. Sanırım kaybettin. Bana öyle geliyor ki Bilek yenilmez dövüşçünün canını bağışlayacak. Kimse bağışlaması gerekmez. Kafesten sağ çıkamazsın. Öldür onu. Patronun verdiği değeri gör. Lanet, keşke ona ulaşabilseydim. Öldür onu Bilek ya da öl. Kural böyle. Bu şaka değil. Dur seni piç. Kafes açıldı. Çıkabilirsiniz. İşte dileğinin gerçekleşme şansı geldi Herkül. Kaçarak kurtulamazsın. Kurtarın beni. Onu durdurun. İmdat, durdurun. İşte şimdi serbestsin. Sadece Bilek'le ilgileniyorum. Ölüsüyle. Bilek'i öldürecek. Buna izin veremem. Onu öldürme zevkini kimse elimden alamaz. Aa! Dikkat! Arkanda! Giyin boynuzu çok geç. Aa! Buranın havası ısındı ve çok duman var. Birlikteyken kendimi kurtaramam. Yalnız şansım olabilir. Geri dön piç. Elveda Bay Mortimer. Dikkat et aptal. Alan yardım et. Mortimer'in kariyeri sona erdi. Bu baraka gibi üstümüze çökmeden buradan çıksak iyi olur. Bu kez haklısın profesör. Sahi mi? Ne zaman değildim ki?
Beyaz Kartal, sen ve savaşçıların olmasaydı nasıl biterdi bilemiyorum. Daha fazla konuşma. Halkımı anlamsız bir savaştan mı kurtardınız? Çıngıraklı yılana üzüldüm. İyi bir vatansever olurdu. Belki ama kesinlikle olacak birini tanıyorum. Herkül, kırmızı urbalara korku salacak bir isim. Elbette, sanırım yumruklarımdan biraz korkacaklar. <laughs> Bu maceranın sonu.